Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Yazılım geliştirmede kalite güvence, bir yazılımın belirlenen standartlara uygun, hatasız, güvenli ve kullanıcı dostu bir şekilde çalışmasını sağlamak için uygulanan süreçlerin tümüdür. Bir yazılımın başarılı olması, yalnızca işlevselliğini yerine getirmesiyle değil, aynı zamanda kararlılığı, performansı ve güvenilirliğiyle de doğrudan bağlantılıdır. Kalite güvence, yazılım geliştirme sürecinin her aşamasına entegre edilerek, hataları en aza indirmeyi ve geliştirme sürecini daha verimli hale getirmeyi amaçlar. Kalite güvence, sürekli iyileştirme prensibiyle çalışan bir süreçtir. Yazılım geliştirme sürecinde hataların önlenmesi ve kalite standartlarının korunması için belirli yöntemler ve sistemler kullanılır. Bu süreç yalnızca test aşamasıyla sınırlı değildir, yazılımın planlanmasından geliştirilmesine, dağıtılmasından bakımına kadar tüm aşamaları kapsar. Kalite güvence, bir yazılımın yalnızca teknik olarak doğru çalışmasını sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kullanıcı deneyimini iyileştirerek müşteri memnuniyetini artırır. Başarılı bir kalite güvence süreci, önleyici ve tespit edici yaklaşımları bir araya getirir. Önleyici kalite güvence yaklaşımı, hataların en baştan oluşmasını engellemek için süreçleri optimize etmeye dayanır. Kodlama standartları, dokümantasyon, tasarım prensipleri ve süreç yönetimi bu yaklaşımın temel bileşenleridir. Tespit edici kalite güvence yaklaşımı ise, yazılım geliştirme sürecinde ortaya çıkabilecek hataları belirlemek için test ve değerlendirme mekanizmalarını içerir. Bir yazılımın kalitesini güvence altına almak için sistematik test süreçleri uygulanır. Bu süreçte yazılımın işlevselliği, performansı, güvenliği, uyumluluğu ve kullanıcı deneyimi detaylı bir şekilde değerlendirilir. Yazılımın her bileşeni ayrı ayrı ve bütün olarak test edilerek, olası hata kaynakları erken aşamada tespit edilir. Kalite güvence sürecinin önemli bir parçası olan testler, yazılımın belirlenen gereksinimlere uygun olup olmadığını doğrulamak için yapılan uygulamalardır. Kalite güvence sürecinin bir diğer önemli bileşeni de hata yönetimidir. Yazılım geliştirme sürecinde bulunan hataların belgelenmesi, önceliklendirilmesi ve düzeltilmesi, yazılımın kalitesini artıran kritik bir aşamadır. Etkili bir hata yönetimi süreci, yazılımın sürekli iyileştirilmesine ve kullanıcı memnuniyetinin artırılmasına katkıda bulunur. Kalite güvence aynı zamanda sürekli entegrasyon ve sürekli teslimat süreçleriyle desteklenir. Yazılım geliştirme sürecinde yapılan değişikliklerin sürekli olarak test edilmesi, entegrasyon aşamalarında olası sorunların erken tespit edilmesini sağlar. Bu yaklaşım, yazılımın daha hızlı, güvenilir ve sürdürülebilir bir şekilde geliştirilmesine yardımcı olur. Gelişen teknolojiyle birlikte, kalite güvence süreçleri de sürekli olarak evrilmektedir.
Yazılım geliştirme metodolojilerinin değişmesiyle birlikte, kalite güvence süreçleri daha çevik, esnek ve hızlı hale gelmiştir. Kullanıcı geri bildirimlerine dayalı sürekli iyileştirme anlayışı, yazılımın güncelliğini korumasına ve kullanıcı beklentilerine uygun şekilde gelişmesine olanak tanır. Sonuç olarak, kalite güvence süreci, yazılımın sadece işlevselliğini değil, aynı zamanda güvenilirliğini, kararlılığını ve kullanıcı dostu olmasını sağlamak için kritik bir unsurdur. İyi planlanmış bir kalite güvence süreci, yazılımın başarısını artırarak uzun vadede maliyetleri düşürür, kullanıcı memnuniyetini artırır ve markanın itibarını güçlendirir. Kalite güvence, yazılımın her aşamasında dikkate alınması gereken bir süreç olup, yalnızca bir test süreci değil, yazılımın tüm geliştirme döngüsünün ayrılmaz bir parçasıdır.